Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere siber saldırılar ve en sık karşılaşılan saldırı türleri hakkında bilgi vereceğim. Ve daha sonrasında dünyadan siber saldırı örneklerine hep beraber bakacağız. Öncelikle siber saldırı nedir? Buna bakalım. Siber saldırı bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanarak bir birey ya da gruba karşı yapılan teknik ya da ilişkisel tarzda zarar verme davranışıdır. Siber saldırı bir bireyin, kurumun veya sistemin dijital ortamda zarar görmesi amacıyla yapılan her türlü kötü niyetli girişime denir. Bilgisayarlar, sunucular, ağlar veya kişisel veriler hedef alınabilir. Amaç genellikle bilgi çalmak, hizmetleri aksatmak ya da sistemleri kontrol altına almaktır. Peki siber saldırılar hangi amaçlarla yapılır? Bu saldırılar farklı amaçlarla yapılabiliyor. Örneğin kişisel verileri veya finansal bilgileri ele geçirmek için, bir şirketin itibarını zedelemek için, devlet kurumlarına zarar vermek ya da bilgi sızdırmak için veya tamamen para kazanmak amacıyla fidye yazılımları üzerinden yapılabiliyor. Bazen sadece eğlence ya da sisteme ekleyebildim demek için bile yapıldığını görüyoruz, karşılaşıyoruz. Şimdi bazı sık karşılaşılan saldırı türlerine, saldırı çeşitlerine hep beraber bakalım. <clears throat> Öncelikle DOS saldırısıyla başlıyoruz. Başlayalım. DOS saldırısı dediğimiz şey Denial of Service saldırısı. Bu saldırı türünde amaç bir sistemi, hizmeti veya ağı çalışamaz hale getirmektir. Saldırgan hedef sunucuya çok sayıda istek göndererek onu meşgul eder ve gerçek kullanıcıların hizmete erişmesini engeller. Kısacası sistem aşırı yüklenir ve çökertilir. Bir sonraki saldırı çeşidimiz DDoS saldırısı, yani Distributed Denial of Service, dağıtık hizmet engelleme saldırıları. Çok sayıda kaynaktan tek hedefe yapılan saldırıları ifade etmektedir. DOS saldırıları her zaman kapasite üstü istekle gerçekleştirilmeyebilir. Hedef sistemlerde bulunan zafiyetler de sistemin erişilebilirliği açısından risk oluşturmaktadır. Peki bu ele geçirilmiş cihazlardan bahsetmişken botnet saldırısı da önemli bir kavram. <clears throat> Botnet saldırısı kötü niyetli yazılımlar aracılığıyla ele geçirilmiş birçok cihazın bir araya gelerek oluşturduğu bir saldırı ağıdır. Robot ve network sözcüklerinin birleşiminin türetilmiştir aslında. Siber suçlular çok sayıda kullanıcının bilgisayar güvenliğini ihlal etmek, her bir bilgisayarın kontrolünü ele geçirmek ve tüm virüslü makineleri suçlunun uzaktan yönetebildiği bir zombi ağı veya bot ağı oluşturmak için binlerce, on binlerce hatta milyonlarca bilgisayara virüs yaymayı ve bu bilgisayarların kontrolünü ele geçirmeyi amaçlar. Kötücül yazılımlara bakacak olursak diğer bir tehdit yani malware'lar, virüsler, solucanlar, Truva atları, fidye yazılımları, Klavye izleme yazılımları, istem dışı olarak gönderilen ticari tanıtım yazılımları, bilgi toplayan casus, spyware yazılımlar olarak da sınıflandırılır. Siber tuzaklar, phishing saldırıları, oltalama dediğimiz phishing saldırıları internet kullanıcılarını kandırılarak veya ikna edilerek ileride yasa dışı amaçlarla kullanmak üzere kişisel veriler, şifre gibi kritik bilgilerinin ele geçirilmesidir. Siber tuzaklar dediğimiz kısım. Özetle arkadaşlar, siber saldırılar birçok farklı amaçla yapılır. DOS ve DDoS gibi saldırılar sistemleri çökertir. Botnet saldırıları yüzlerce cihazı kontrol ederek büyük saldırılar düzenler. Kötücül yazılımlar verilerimizi ele geçirmeye çalışır ve phishing saldırıları kandırarak bilgilerimizi çalmaya hedefler. Şimdi dünyadan siber saldırı örneklerine hep beraber bakalım. Siber tuzak mesajları, kimlik bilgilerinizi giriniz gibi, banka bilgilerinizi giriniz, bedava ürün kazandınız, bağlantıya tıklayın, linke tıklayın şeklinde mesajlar gelebilir. Veya bu mesajı 10 kişiye gönderirseniz dilekleriniz gerçekleşecek şeklinde mesajlar da gelebilir. Bunlara dikkat etmeliyiz. Uluslararası Siber Güvenlik Kuruluşu Arbor Networks'ün araştırmasına göre 2015'te siber saldırı boyutları son 11 yıla göre 60 kat artmış durumda. Tabii ki de bunun sebebi artan teknoloji ve genç neslin bu teknolojiye olan ilgisinin artması diyebiliriz aslında. 1982 yılında Amerika Birleşik Devletleri mantık bombası ile Rusya boru hatlarındaki akışı kontrol eden sisteme virüs sokarak doğalgaz boru hatlarını havaya uçurmuş bir örneğimiz. Bir sonraki örneğimiz 2015 yılında Rus bilgisayar güvenliği şirketi Kaspersky Lab 2013 yılında başlayan ve 2015'e kadar aktif olan bir siber soygun operasyonu kapsamında 30 ülkeden 100'den fazla banka ve finansal kurumdan yaklaşık 1 milyar dolar çalındığını ortaya çıkarmış. Bir sonraki örneğimiz Savunma Teknoloji Mühendislik Ticaret STM şirketinin 2016 yılında yayınladığı raporda Türkiye Avrupa bölgesinde fidye yazılım saldırılarını en fazla yaşayan ülke durumundayken dünyada Amerika Birleşik Devletleri ve Brezilya'dan sonraki sırada yer alıyormuş. 21 Ekim 2016'da dünyanın en büyük 85 web sitesine saldırı düzenlenmiş. Twitter, Netflix, Spotify, eBay, PlayStation, Amazon, bunları şu an bile kullandığımız web siteleri bunlar. 2017 Mayıs ayında 50 ülkeden en az 100 bin kurumun etkilendiği küresel bir saldırı olmuş. WannaCry saldırısı, ağlamak istiyorum açılımı adlı virüsle gerçekleştirilen saldırı özellikle Avrupa'yı vurmuş.
Gibi. Şimdi ne yapılmaması gerektiğini bir konuşalım sizlerle birlikte. Bilmediğimiz bağlantıları tıklamamalıyız. Pop-up dediğimiz yarışmalardan uzak durmalıyız. Bedava ürün kazandığınız gibi mesajlara inanmamalıyız. Tanımadığınız e-postaları açmamalıyız. Kimlik bilgilerinizi kimseyle paylaşmamalıyız. Ailenize, öğretmenlerinize bu durumu söylemeliyiz veya arkadaşımıza bu durumu söylemeliyiz. Yardım, destek almalıyız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siber güvenlik artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası. İnternette her zaman dikkatli olmak ve kendimizi korumak zorundayız.